Merhabalar arkadaşlar. Üçüncü dersimizin ilk kısmına geldik. Üçüncü dersimizde çok önemli bir konu işleyeceğiz. Pivot Table nedir? Pivot Table'ın özellikleri nelerdir? Pivot Table üzerinde yapılacak işlemler nelerdir? Pivot Table çeşitlilikleri nelerdir? Dizaynı nasıl olur? Bunlar üzerinde detaylı çalışmalar yapacağız. Ben Pivot Table nedir? Kısaca bundan bahsedeyim ve uygulamalı olarak Pivot Table üzerinden çalışmalarımıza devam edelim. Arkadaşlar, Excel'de yoğun işler yapanlar için Pivot Table her şeydir. Biz her şeyimizi Pivot Table üzerinden yaparız. Yani datalar düzenlendikten sonra bütün işlemler neredeyse Pivot Table üzerindedir. Türkçesi özet tablodur. İnanılmaz formatlara sokabilirsiniz. Çok değişik dizaynlarda sunabilirsiniz. Yani Pivot Table Excel'de en çok kullanılan, Excel müdavimlerinin vazgeçemediği bir tablo çeşididir. Ve her işlemimizde kullanırız aslına bakarsanız. Ben bir tane satış siparişlerinden oluşan bir tablo hazır veri buldum. Yabancı bir veriydi. Herkesin anlayabilmesi için ben bu veriyi biraz daha Türkçeleştirdim. Yalnızca isimler yabancı kaldı. Çünkü çok fazla isim çeşitliliği var. Teker teker isim vermek istemedim. Çeşitlilik olması da tablomuz için önemli bir detay. Şimdi görüyorsunuz sipariş tablosunda neler olur? Sipariş tarihi olur, ürünlerimizi göndereceğimiz bölgeler olur. Ürünün satışı konusunda sorumlu kişisi olur. Hangi kişi yani satışı gerçekleştirmiştir? Ürünlerimiz olur. Burada mesela kırtasiye ürünleri var. Kaç adet bizim stoğumuzda bulunan adet sayısı olur. Yani pardon, satış sayısı olur. Stoğumuzda bulunan değil, sattığımız adet sayısı olur. Ürün başına fiyat belli olur. Kurşun kaleminki 1.99'muş. Çeşit çeşit kurşun kalemler vardır ya da döneme göre farklı tutarlarda satılmıştır. Tutkalın bir fiyatı vardır şeklinde fiyat çeşitlilikleri vardır. Keza bunların adet sayısına göre de belli bir tutarları vardır. Kısaca böyle bir tablomuz var. Bir 44-45 satırdan oluşan. Bunun üzerinde bir çalışma yapacağız. Neler yapabiliyoruz? Pivot Table'dan neler oluşturabiliyoruz? Bunlar üzerinde duracağız. Şimdi kısaca tabloyu seçelim.
Tablo kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar. Tablonun sınırları kısmını seçiyorsunuz. Diyelim ki çok büyük bir tablo bu ve bu şekilde manuel seçemiyorsunuz. İlk hücreye tıklıyorsunuz. CTRL ve Shift'e gelip yön tuşlarıyla ilk önce sağa toplam satırı seçtik. Daha sonra aşağıya seçtiğinizde bütün tabloyu seçmiş olursunuz. Şuraya özet olarak da yazıyorum. CTRL artı Shift ile artı sağ yöne doğru sağ yöne doğru sağ yön ok tuşu diyorum. Bununla şöyle açıklıyoruz. Bununla ilk satırı komple seçiyorsunuz. İlk satır komple seçilir. Yani şöyle uygulamamız CTRL Shift sağ yön ok tuşuyla toplam satırı seçtim. Bırakmadan ellerinizi CTRL Shift zaten basılı oluyor sizde. CTRL artı Shift zaten basılıyken alt yön ok tuşu kullanılır. CTRL Shift sağ tuş, alt tuş, bütün tabloyu seçiyoruz. Evet, buradan ekle butonundan Pivot Table'ı görüyorsunuz. Pivot Table'ı yaptığınızda bana diyor ki tablo aralık olarak Table 1 oluşturacağım. Bu oluşturduğun yerden yeni çalışma sayfası açacağım. Var olan çalışma sayfasına değil. Yeni çalışma sayfasına tamam dediğimizde Pivot Table'ımız ve alan listemiz oluştu. Şu kısmı size anlatırken biraz daha geniş tutup görmenizi sağlamak istiyorum. Eklenecek alanlarımız neler? Sipariş tarihi, bölge, sorumlu kişi, ürün çeşitliliği, adet sayısı, birim fiyat, toplam tutar. Şimdi ben farklı farklı tablo çeşitleri oluşturacağım. Bunları tasarlayacağım. Bunlar üzerine sohbetler edeceğiz. Hani önemli olan pivot table'ı yap, videoyu bitir değil. Çeşitliliklerle sizin bakış açınızı genişletmek.
Sipariş tarihini filtre kısmına koyuyorum. Yani oluşan tabloda bir filtreleme yapabileceğim. Bölgesel anlamda sağa koyuyorum. Zaten şöyle yapalım. Tablomuzda düzenleme yaparken hala İngilizce kalan bölgeler olmuş. Onların düzenlemesini 2 dakika yapıyorum. Bakıyoruz çeşitlerimize. Bir tane East, bir tane West kalmış. CTRL ile satır satır seçerek kopyaladım. CTRL V yaparak hepsini aynı şekle getirebiliyorsunuz. Bir tane West kalmış. Evet, oluşturmuş olduğumuz bir tablo olduğu için yenile tuşundan yaptığımız değişiklikler bu şekilde yenilenebilir. Böyle bir şey olması da size örnek açısından güzel olduğunu düşünüyorum aslına bakarsanız. Evet, biz bu bölgelerin altında satılan ürün çeşitliliğine bakmak istiyorum ben. Batı'da şöyle yapalım, bu şekilde görmesi kolay şekiller oluşturmaya çalışıyorum. Ürün çeşitliliği görüyorsunuz. Ve ben bölgesel anlamda ürünlerin kaçar adet satıldığına bakıyorum. Hangi bölgede ne kadar satıldığına bakıyorum ve ben biraz genel toplamdan bunları daha açık bir şekle getirmek istiyorum. Sıralamalarınızı genel toplam sütununa geldim. Sağ tuşa tıkladım. Sırala dediğimizde büyükten küçüğe yaptığımızda tablo daha anlaşılır gelir. Yani genel anlamda ben tutkalı bütün bölgelere daha fazla satmışım. Ardından kurşun kalemi, ardından kalem setini, ardından tükenmez kalemi, ardından sırayı. Peki bölgesel anlamda neyi fazla satmışım? Bakıyoruz. Gene sıraladan batının altındayız. Büyükten küçüğe yapıyorum. Gene kurşun kalemi fazla satmışım. Da ardından tükenmez kalemi, ardından tutkalı, ardından sırayı. Fakat kalem seti hiç satmamışım. Benim bu bölgede kalem seti satışlarımı artırmam lazım. Sıra satışlarını artırmam lazım. Doğu bölgesine gelelim, sıralamaya gelelim. Büyükten küçüğe sıralayalım. Burada bu defa tutkalı fazla satmışım. Tükenmez kalem ikinci sırada. 152 ile kalem seti, kurşun kalem ardından ve sıra kısmı boş. Ne demektir bu? Doğu kısmında benim sırayı daha fazla satışını arttırmam geliyor. Merkez bölgeye baktığımızda sıralayalım büyükten küçüğe.
Gördüğünüz üzere merkezde kurşun kalem fazla satılmış. Ardından tutkal, onun ardından kalem seti, onun ardından tükenmez kalem ve sıra satılmış. Baktığımızda arkadaşlar, genel anlamda baktığımızda merkezde bütün ürünler satılmış fakat tükenmez kalem ve sıranın satışı az olduğu için gene buralara yönelmekte fayda vardır. Genel toplamı tekrardan aldığımızda, genel anlamda baktığımızda bizim tükenmez kalem ve sıra satışlarımızı bütün bölgelerde arttırmamız gerektiğini, bunların az olduğunu görüyoruz. Biz bölgeleri ürün bazlı olarak inceledik. Ürünleri de bölge bazlı incelemeyi gerçekleştirdik. Daha sonraki incelemelerimizi Pivot Table ile ilgili derslerimiz uzun sürebilir. Bir sonraki videoya bırakıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.